Katmanlar panelindeki değişiklikler. Fireworks CS6'da katmanlar panelinde de ufak birkaç değişiklik vardır. Fireworks'ün eski versiyonunda sadece katmanlar paneline bakarak katman içerisindeki nesnelerin ne olduğunu söylemek zordu. Fireworks CS6'da bu zorluğu gidermek için katmanlar paneline yeni bir özellik eklenmiş. Her katmanın yanında o katmanın içeriğinin ne olduğunu gösteren ufak bir ikon yer almakta. Bu ufak ikona bakarak katman içerisindeki nesnenin bir resim mi, metin mi, yol mu, vektörel bir şekil mi yoksa bir sembol mü olduğunu anlayabilirsiniz. Örneğin içeriğinde metin bulunan bir katmanın sağ alt köşesinde T harfi simgesi yer almaktadır. Resim bulunan bir katmanda küçük resim simgesi yer alırken içeriğinde sembol bulunan katmanların sağ alt köşesinde küçük artı işareti, vektörel şekiller bulunan katmanlarda ise o şekli belirten bir sembol yer almaktadır. Fireworks'ün eski sürümünde yer almayan bu ufak özellikle görsel olarak bir katmanın içeriğinde ne olduğunu kolayca tespit edebilir ve çalışmalarınızı daha hızlı bir biçimde düzenleyebilirsiniz.